Soruda dikkat edilirse verilen açıların hepsinin birinci bölgede olduğu görülür. Birinci bölgede tüm trigonometrik fonksiyonların işareti pozitif olduğundan A B C'nin işareti artı artı artıdır. Sorumuzda verilen açıların kaçıncı bölgede olduğunu bulmamız gerekiyor. Sinüs yüz otuz ikinci bölgede, ikinci bölgede sinüs artı olduğundan A'nın işareti artı. Kosinüs yüz yirmi, yüz yirmi derece ikinci bölgede olduğundan kosinüs ikinci bölgede eksi, B'nin işareti eksi. Tanjant yüz doksan beş demiş. yüz doksan beş derece üçüncü bölgede bir açı. Doğal olarak tanjant üçüncü bölgede artı olduğundan C'nin işareti de artı. Cevabımız artı, eksi, artıdır. Soruda verilen ifadeleri tek tek incelememiz gerekiyor. Sekant eksi yüz yirmi. Sekant hatırlarsınız ki bir bölü kosinüstü. Yani bir bölü kosinüs eksi yüz yirmi. Burada şu bilgiden faydalanacağız. Kosinüs eksi alfanın kosinüs alfaya eşit olduğunu biliyoruz. Yani kosinüs içerideki eksiyi yutar arkadaşlar. Bunu bir bölü kosinüs yüz yirmi diye yazabilirim. Kosinüs yüz yirmi ikinci bölgede bir açı. İkinci bölgede kosinüs negatif olduğundan burası eksi oldu. Yani A'nın işareti eksi olmuş oldu. A eksi başına koyabiliriz şöyle. Kotanjant iki yüz on beş. iki yüz on beş derece üçüncü bölgede bir açı. üçüncü bölgede kotanjant artı olduğundan B'nin işareti artı. C ise sinüs eksi iki yüz seksen. Sinüste de şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Sinüs eksi alfayı biz eksi sin alfa diye yazabiliyorduk. Peki o zaman sinüs eksi iki yüz sekseni ben eksi sin iki yüz seksen diye yazabilirim. Doğal olarak şimdi iki yüz seksen dördüncü bölgede bir açı. Sinüs dördüncü bölgede negatif olduğundan burası eksi olmuş oldu. Eksi ile eksinin çarpımı da artı olmuş oldu. O halde doğru cevabımız eksi artı artıdır. Sorumuza bir hatırlatma yaparak başlayalım. Sinüs eksi alfanın eksi sin alfa olduğunu hatırlayalım ve bunu sorumuzda kullanalım. O zaman biz A'yı şöyle ifade edebiliriz. Sinüs eksi yüz yirmi yerine eksi sin yüz yirmi çarpı kosinüs iki yüz kırk. O halde yüz yirmi derece ikinci bölgede, ikinci bölgede sinüs artı olduğundan sinüs yüz yirmiye artı diyebiliriz. iki yüz kırk derece üçüncü bölgede, üçüncü bölgede kosinüs eksi olduğundan kosinüs iki yüz kırka eksi diyebiliriz. Şu halde A'yı çarptığımızda eksi çarpı artı çarpı eksi. Şu anda A zaten sıfırdan büyük. Diyor ki aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç pozitif olur. O halde pozitif bir sayıyı tekrar bir pozitif sayıyla çarparsak sonuç pozitif olur. Şıkları da incelediğimizde elli derece, C şıkkına baktığımızda elli derece birinci bölgede ve birinci bölgede de tanjant sıfırdan büyük olduğundan tanjant elli ile çarparsak sonuç pozitif olur. Doğru cevabımız tanjant elli.
Öncelikle sorumuzda verilen açıların esas ölçülerini bulalım. bin iki yüz derecenin esas ölçüsünü bulmak için ne yapıyorduk? üç yüz altmışa bölüyorduk. üç yüz altmışa böldüğümüzde üç kere var. bin seksen, çıkarma işlemini yaptığımızda yüz yirmi. A'yı ben kotanjant yüz yirmi olarak alabilirim o halde. iki bin üç yüz on derecenin esas ölçüsünü bulalım. iki bin üç yüz onu bölüyoruz aynı şekilde üç yüz altmışa. altı kere var. iki bin yüz altmış. Çıkarma işlemini yaptığımızda yüz elli derece. O halde ben B yerine sekant yüz elli yazabilirim. bin yedi yüz altmış derecenin esas ölçüsünü bulalım. Aynı şekilde bunu da üç yüz altmışa bölelim. dört kere var. bin dört yüz kırk. Buradan da üç yüz yirmi gibi bir cevap elde edeceğiz. C şıkkını da ben C eşittir sinüs üç yüz yirmi olarak adlandırabilirim. O halde şu anda kaçıncı bölgeye düştüğünü ve işaretlerini bulabilirim arkadaşlar. yüz yirmi derece ikinci bölgede. İkinci bölgede kotanjant eksi olduğundan A eksidir. Sekant yüz elli. Sekantı bir bölü kos yüz elli olarak düşünebiliriz. yüz elli ikinci bölgede. Kosinüs yüz elli o halde kosinüs ikinci bölgede eksi olduğundan eksidir. bir bölü eksi de eksi gelir. B de eksidir. Sinüs üç yüz yirmi, sinüs üç yüz yirmi, üç yüz yirmi dördüncü bölgede bir açı. Sinüs üç yüz yirmi ise dördüncü bölgede sinüs eksi olduğundan eksidir. O halde cevabımız eksi, eksi, eksidir. Verilen açıların esas ölçülerini bulalım. Ne yapıyorduk? Paydanın iki katına bölüyorduk. Yani on beşi dörde değil sekize bölüyorduk. Bir kere var. Kalan yedi. Ben A yerine sinüs yedi pi bölü dört yazabilirim. Paydasını değiştirmiyorduk ama iki katına bölüyorduk ama gene dört yazıyorduk. B'ye bakalım. otuz yediyi altıya değil iki katı olan on ikiye böleceğiz. üç kere var. otuz altı. Bizim için kalan önemli bir. bir aynen yazıyorduk. Paydayı gene değiştirmeyeceğiz. Sekant pi bölü altı. kırk üçü paydanın iki katı olan altıya böleceğiz. altı kere yedi kırk iki. Kalan bir. Dediğim gibi paydayı değiştirmeyeceğiz. İki katına bölüyoruz ama tekrar aynı şekilde bırakacağız. Bir tane pi bölü üç. Şimdi bunların kaçıncı bölgede olduğuna bakmamız gerekiyor. Sinüs yedi pi bölü dört diyor. yedi pi bölü dört derecelik bir açı dördüncü bölgeye düşer. İsterseniz yüz seksen yazabiliriz pi yerine. yüz seksen bölü dört kırk beş çarpı yedi de yaparsanız dördüncü bölgede olduğunu görürüz. Dördüncü bölgede sinüs eksi doğal olarak a eksi. Sekant pi bölü altı. Pi bölü altı bildiğiniz gibi yüz seksen yazarsanız otuz derece olur. Yani birinci bölgede. Birinci bölgede bütün trigonometrik fonksiyonlar neydi? Artıydı. Tanjant pi bölü üç. Yani yüz seksen yazdığımızda gene pi yerine tanjant altmışı buluruz. Yani birinci bölgede olduğunu görürüz. Birinci bölgede de tanjantın pozitif olduğunu görürüz. Doğru cevabımız eksi artı artıdır.
Verilen açımıza dikkat edelim. Pi ile iki pi arasında, yani üç veya dördüncü bölgede bir açı. O zaman aşağıdakilerden hangisi kesinlikle pozitiftir diyor. Şıkları bir gözümüzün önüne alalım. Tanjant x'ten başlayalım. Eğer x açısı üçüncü bölgede ise evet tanjant pozitif olur. Ancak dördüncü bölgede bir açıysa x, tanjant negatif olur. Yani herhangi bir kesinlik olmaz. Kotanjant eksi x. Kotanjant eksiyi ne yapıyordu? Dışarıya atıyordu. O halde şimdi baktığımızda verilen x açısı üçüncü bölgede olursa üçüncü bölgede kotanjant x artı artı çarpı eksiden eksi bulabiliriz. Dördüncü bölgede olursa dördüncü bölgede kotanjant eksi, eksi çarpı eksiden artı bulabiliriz. Yani bir kesinlik yok. Şuradan eksi gelirken diğer taraftan artı gelebiliyor. Bunu da eledik. İsterseniz doğru cevaba gidelim. Kosekant eksi x'i gözümüzün önüne alalım. Kosekant da eksiyi dışarıya atabiliyordu. Ben bunu eksi kosekant x diyebilirim. Kosekant da bir bölü sin x'ti. Eksi bir bölü sinüs x. Dikkat ettiğimizde verilen açımız üçüncü ve dördüncü bölgede sinüs fonksiyonu daima neydi? Eksiydi. O halde eksi çarpı bir bölü eksi daima artı olur ve kesinlikle pozitif olur. Aradığımız cevap kosekant eksi x'tir. Verilen açımıza dikkat ettiğimizde pi bölü iki ile üç pi bölü iki arasındadır. Yani doksan ile iki yüz yetmiş arasındadır. İkinci veya üçüncü bölgede iki veya üç. Ancak bizi aşağıda uyarıyor. Tanjant x'in bir bölü iki olduğunu söylüyor. Yani tanjant x'in pozitif olduğunu söylüyor. Tanjantın pozitif olduğu bölge üçüncü bölgedir. Doğal olarak ikinci bölge şıkkımız elenmiştir ve aradığımız açı üçüncü bölgede. Aşağıdakilerden hangisi diyor pozitiftir diyor. Baktığımızda arkadaşlar D şıkkına üçüncü bölgede sinüs x eksidir. Kosinüs x de eksidir. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır ve doğal olarak pozitif bulduk. Aradığımız cevap sinüs x çarpı kosinüs x.